Sırrı Süreyya Önder kalp krizi geçirdi, aort damarı yırtıldı. İşte ölümle yaşam arasında sıra dışı hayat hikayesi.
Yine bunu söylemek istemezdim ama bir beyne pıhtı attı benim genel kurulu yönetirken. Gittik, işte her şer bir hayra gebedir. Pankreasta tümör çıktı. Gittik, aort anevrizması o beyine pıhtı atmasıyla beraber yaşadım. Ağır da bir tedavi görüyorum.
Bir süredir sağlık sorunları yaşayan Sırrı Süreyya Önder, gece saatlerinde kalp krizi geçirdi. Kalbine giden aort damarı yırtılan Önder, acilen ameliyata alındı. Ameliyatı 12 saat süren 62 yaşındaki Sırrı Süreyya Önder'in iki kez kalbinin durduğu ve 10 dakika kalp masajı yapıldığı öğrenildi. Önder yoğun bakıma alınırken, hastaneden yapılan açıklamada hayati tehlikesinin sürdüğü ifade edildi. İstanbul Milletvekili ve TBMM Başkan Vekili olan Sırrı Süreyya Önder, senaristlik, yönetmenlik ve yazarlığın yanı sıra Türkiye siyasetinin de en önemli ve renkli isimlerinden biri. Geçmişte çözüm sürecinde de yer alan Sırrı Süreyya Önder, son aylarda İmralı heyetinde de bulunuyor. İşte Sırrı Süreyya Önder'in ilginç hayat hikayesi.
Meclis Başkan Vekili, DEM Parti Milletvekilimiz ve aynı zamanda İmralı Heyeti üyemiz sevgili Sırrı Süreyya Önder bugün evinde geçirmiş olduğu kalp krizi sonucu çağrılan ambulansla ilk müdahale kendisine yapıldı ve hastaneye getirildi. Hastanede aort damarının yırtıldığı fark edildi ve acilen ameliyata alındı. Saatlerdir ameliyatta ve ameliyatın uzun süreceğini bekliyoruz. Doktorların bize verdiği bilgi bu.
Sırrı Süreyya Önder, kendi anlatımıyla 1962'de kentteki birkaç sosyalist aileden birinin çocuğu olarak dünyaya geldi. 8 yaşındayken kaybettiği babası TİP Adıyaman örgütünün kurucularındandı. Dayısı ise Said-i Nursi'nin öğrencisiydi. Türkmen bir ailenin mensubuydu. Anlattığına göre orta öğretim yıllarında babasından kalan bazı edebiyat kitaplarını bulup okumaya başlamasıyla sosyalist fikirlere yöneldi. Gençliğinde sosyalist gruplar içinde yer aldı. 1978 yılında Adıyaman Lisesi'nde öğrenciyken katıldığı gösteri nedeniyle tutuklandı. Bu ilk tutuklanması olacaktı. Liseyi bitirdikten sonra Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesini kazanıp başkentin yolunu tuttu. Burada devrimci görüşler içinde yer almaya devam etti.
12 Eylül 1980 darbesi olduğunda 18 yaşındaydı. Ertesi yıl siyasi çalışmalarından dolayı gözaltına alındı, işkence gördü ve Mamak cezaevine gönderildi. 7 yıl hapis yattı. Üniversite hayatı da burada bitmişti. Cezaevinden sonra İstanbul'a giderek kamyon şoförlüğü dahil çeşitli işlerde çalıştı. Bir dönem yurt dışında kaldı. Babasını kaybettikten sonra kentin tek fotoğrafçısında çırak olarak çalışmaya başlaması, fotoğrafçılık ve dolaylı olarak sinemaya adım atmasını sağlamıştı. Sinemaya, okumaya, yazmaya ilgisi hep büyüktü.
Ameliyatı devam ediyor. Biz de olumlu haberler bekliyoruz. Yani belli değil ama takribi 8-9 saat sürebilir gibi bir bilgi var.
Cezaevi sonrası bir yandan farklı işlerde çalışırken bir yandan sinema ve yazarlığa ilgisini sürdürdü. Bu dönemde edebi metinler kaleme aldı. Barış Pirhasan'ın senaryo kursuna katıldıktan sonra senaryo yazarlığına yoğunlaştı. 2006'da Beynelmilel filminin senaryosunu yazdı. Filmin yönetmenlerinden biriydi. Önder'in hayatından esintiler taşıyan ve kendisinin de küçük bir rol oynadığı film, farklı festivallerde beğeni kazandı. Bunu 2008'deki O Çocukları filminin senaryosu izledi. Emret Komutanım, Sis ve Gece, Ada, Zombilerin Düğünü, F tipi film, Ejder Kapanı, Mar, Düğün Dernek ve Yeraltı gibi filmlerde senarist, yönetmen, senaryo danışmanı ve oyuncu olarak yer aldı.
Bu cezaevinden tahliye olmuştum. Yine burada konuşmuştuk.
Bu yıllarda çeşitli gazete ve dergilerde de yazarlık yaptı. 2011'de ise hayatı parlamenter siyasete doğru evrildi. Önder, o yıl yapılan genel seçimlerde bağımsız adayı olarak İstanbul Milletvekili seçildi. BDP saflarında yerini aldı. 2013'te HDP'nin kurulmasıyla eş genel başkan yardımcısı oldu. Sırrı Süreyya Önder, çözüm sürecinin önemli isimlerinden biriydi. Öcalan'ın hapis yattığı İmralı cezaevine ve Kandil'e giden ekipler içinde yer aldı. Önder, 2014 yerel seçimlerinde HDP'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı oldu ancak oyu %4,7'de kaldı. 6 Aralık 2018'de terör propagandası yapmak suçlamasıyla tutuklandı. 4 Ekim 2019'da serbest bırakıldı. DEM Parti'nin İmralı heyetinde de yer alan Önder, TBMM'de 24. dönem İstanbul, 25 ve 26. dönemlerde Ankara Milletvekilliği görevlerinde bulundu. Önder'in Ceren isminde bir kızı ve Ferhan Can adında bir de torunu var.